Şehrin gürültüsünden uzak, mavi ve yeşilin buluştuğu Çiftalan Plajı yaz sezonuna başladı. Haftanın yedi günü vatandaşlara kapılarını açan Eyüpsultan Belediyesi'ne ait Çiftalan Plajı ücretsiz ring seferleriyle sizleri plaja ulaştırıyor. Ayrıca plajdaki şemsiyelerden ve şezlonglardan ücretsiz faydalanabiliyorsunuz. Şehrin dışına çıkmadan sizler de Çiftalan Plajı'nda mavi ve yeşilin tadını sevdiklerinizle doyasıya çıkarabilirsiniz.